Kendiliğinden ışık yayan cisimlere ışık kaynağı denir. Işık kaynakları, ışık vermeleri bakımından ikiye ayrılır. 1. Isı yoluyla ışık kaynağı haline gelen akkor cisimler adı verilen akkor ışık kaynakları. Güneş, yüksek sıcaklıktaki demir parçaları, yanan mum birer akkor ışık kaynağıdır.
2. Soğuk, akkor olmayan ışık kaynakları. Floresan lamba, ateş böceği gibi bazı cisimlerin ışık vermelerinin sebebi sıcaklık değildir. Böyle kaynaklara akkor olmayan ışık kaynakları denir. Bu kaynaklarda ışığın rengi sıcaklığa bağlı değildir. Örneğin floresan lambanın gücü artırıldığında ışığın rengi değişmez. Floresan lambanın içindeki gazın rengi neyse o renkle etrafı aydınlatır.
Işık kaynağından hiç ışık almayan bölgeye tam gölge, kısmen ışık alan bölgeye ise yarı gölge denir. Gölge olayı, ışığın doğru boyunca yayıldığını ispatlar. Perde üzerinde oluşan gölgenin şeklini ışık kaynağının büyüklüğüne göre dört başlık altında inceleyebiliriz. 1. Işık kaynağı noktasalsa. Işık kaynağı ile perde arasına saydam olmayan cisim konulduğunda perdede yalnızca tam gölge oluşur. Noktasal ışık kaynağı saydam olmayan cisme doğru yaklaştırıldığında veya perde saydam olmayan cisimden uzaklaştırıldığında tam gölgenin alanı artar. Noktasal ışık kaynağı saydam olmayan cisimden uzaklaştırıldığında veya perde saydam olmayan cisme yaklaştırıldığında tam gölgenin alanı küçülür. Aynı şekilde saydam olmayan cismin hareketi de tam ve yarı gölgenin alanını değiştirir.
2. Işık kaynağı engelden küçükse, perdede ışık kaynağından hiç ışık alamayan bölgede tam, kısmen ışık alan bölgede ise yarı gölge oluşur. Işık kaynağı saydam olmayan cisme yaklaştırıldığında tam ve yarı gölgenin alanı artar, uzaklaştırıldığında ise azalır. Perde saydam olmayan cisme yaklaştırıldığında tam ve yarı gölgenin alanı azalır, uzaklaştırıldığında ise artar. Saydam olmayan cismin hareketi de tam ve yarı gölgenin alanını değiştirir.
3. Işık kaynağı ile engel aynı büyüklükte ise. Işık kaynağının veya engelin hareket ettirilmesi, perdede oluşan tam gölgenin büyüklüğünü değiştirmez. Tam gölgenin büyüklüğü saydam olmayan cismin büyüklüğüne eşittir. Işık kaynağı saydam olmayan cisme yaklaştırıldığında tam gölgenin alanı değişmez, yarı gölgenin alanı artar. Işık kaynağı saydam olmayan cisimden uzaklaştırıldığında tam gölgenin alanı değişmez, yarı gölgenin alanı azalır.
Perde saydam olmayan cisme yaklaştırıldığında yarı gölgenin alanı azalır, uzaklaştırıldığında ise artar. Her iki durumda da tam gölgenin alanı değişmez.
4. Işık kaynağı engelden büyükse. Kaynağın engelden büyük olması durumunda perdenin bulunduğu yere göre gölgenin şekli değişir. Perde ilk durumdayken tam gölge ve yarı gölge, ikinci durumdaysa noktasal olarak tam gölge oluşur. Bunu da ihmal edersek perdede yarı gölge oluşur. İkinci durumdan sonra perde uzaklaştırıldığındaysa perdede tam gölge oluşmaz, yalnızca yarı gölge oluşur.